Herkese merhabalar. Bugün soru çözümlerine başlıyoruz artık. Masal tadında diye çok şirin bir denememiz var. Oradan seçtiğim bir sorunun çözümünü birlikte inceleyeceğiz. Eğer fırsat bulursam yorum kısmına denemeyi indirebileceğiniz bir link de bırakmaya çalışırım. Tüm sorularının çözümlerini de seri halde paylaşmayı düşünüyorum. Hadi hemen sorumuza geçelim. Nasrettin Hoca bir gün pazara alışveriş yapmaya giderken bir grup çocuk ondan düdük almasını istemiştir. Nasrettin Hoca da onlara parayı veren düdüğü çalar demek istemiş fakat dili sürçtüğü için yanlışlıkla düdüğü çalan parayı alır demiştir. Nasrettin Hoca'nın toplam parası 25x kare artı 150x artı 159 akçedir. Burada x'in bir doğal sayı olduğunu kabul edeceğiz. Nasrettin Hoca düdük çalan her çocuğa 2x artı 1 akçe vereceğine dair söz vermiş. Fakat bunu duyan yüzlerce çocuk hocanın yanına gelip sırayla düdük çalmaya başlamışlardır. Bu durum karşısında pişman olan Nasrettin Hoca bir çözüm yolu aramaya koyulmuş ve sonunda da çocuklara bir kural koyduğunu duyurmuştur. Geriye kalan parası cebirsel ifade olarak ilk defa bir tam kareye dönüştüğünde düdük çalan çocuklara para verme işlemi sona erecektir ve artık daha fazla para dağıtma işlemi olmayacaktır. Buna göre Nasrettin Hoca'nın uygulaması bittiğinde kaç çocuk para almaya hak kazanmıştır? Şimdi Nasrettin Hoca'nın başlangıçtaki parası verilmiş ve bunun bir bölümü dağıtıldıktan sonra geriye kalan kısmının tam kare olması gerekiyormuş. Ama para miktarını yani 25x kare artı 150x artı 159'u incelediğimizde tam kare olmadığını görüyoruz. Tam kare ifadeleri bir hatırlayalım. A kare gibi, B kare gibi ifadeler tam kareydi. Ya da özdeşliklerden de hatırlayacağımız gibi A artı B'nin karesi gibi parantez kareler vardı. A artı B'nin karesinde şunu yapıyorduk. En başa birinci terimin karesi geliyordu. Ortada terimler çarpımının iki katı ve en sonda da ikinci terimin karesini yazıyorduk. Öyleyse hocanın parasını temsil eden cebirsel ifadenin tam kare olabilmesi için ilk ve son terim diye nitelendirdiğimiz terimler tam kare ifade olmalı. 25x kare artı 150x artı 159 ifadesinde ilk terim olan 25x kare 5'in karesidir. Ama 159 için aynı şeyi söyleyemeyiz. Yani 159 yerine de bir karesel sayı yazıyor olmalıydı. Her çocuk için 2x artı 1 akçe harcandığını düşünürsek toplam paramızdan çocuk başına 2x artı 1 kadar azaltma yapacağız. Ve 2x artı 1 ifadesinde 2x kısmı ortadaki 150x'i, sabit terim olan bir kısmı da 159 sayısını azaltacaktır. Soruda bizden ilk tam kareye dönüşme istenmiş. Yani 159'dan geriye doğru gittiğimizde ilk önce hangi tam kare sayıya ulaşırız diye düşünmeliyiz. En yakın karesel sayı olarak 144 ile karşılaşıyoruz. 159'dan 144'e gelebilmek için sayımızdan 15 çıkarmak gerekiyor. Bu da demek oluyor ki 2x artı 1'lik azaltmalardan 15 defa kullanmamız lazım.
Ama bu tek başına yeterli olmayacaktır. 15 defa 2x artı 1'lik azaltma neticesinde orta kısımda meydana gelen değişikliğin de tam kare ifade olma şartını sağlayıp sağlamadığını kontrol etmemiz gerekecek. Şimdi 15 çocuğun para aldığını düşünelim. 15 tane 2x artı 1 30x artı 15 yapar. Bu durumda 25x kare artı 150x artı 159'dan 30x artı 15'i çıkarırsak 25x kare artı 120x artı 144 gibi bir sonuca ulaşıyoruz. Bu ifade tam kare midir kontrol edelim. Birinci terim 5x'in ve son terimde 12'nin karesidir. Orta kısımda da bunların çarpımları olan 60x'in iki katı yani 120x oluştu. Bu durumda geriye kalan para için elde ettiğimiz 25x kare artı 120x artı 144 ifadesinin 5x artı 12'nin karesi olduğunu görüyoruz. Yani artık Nasrettin Hoca'nın parası bir tam kare ifadeye dönüştüğünden para dağıtma işlemi sona ermiş olacaktır. Cevabı 15 öğrenci yani D seçeneği olarak bulmuş olduk. Bu tarz soru çözümlerinin YouTube ana sayfasına düşmesi ve zamanında ulaşabilmeniz adına kanala abone olarak bildirimleri açmanız gerekiyor. Yani öyle diyorlar. Ben onların yalancısıyım. İstediğiniz konular ve çözümünü merak ettiğiniz sorular için yorum kısmından ya da diğer sosyal medya platformlarından mesaj atma yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle görüşmek üzere.